Arkadaşlar videoyu geçmeden önce Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Instagram'a fotoğrafımı attım. Yani bir zahmet arkadaşlar bir gidip like'ınızı atın. Videodan geldik gibi bir yorum yazarsanız da veya kendi görüşünüzü yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi videoyu geçelim.
Run that bitch up like a track meet, Run that bitch up like a track meet, Give me the pack and I might pack that. She got a fatty, I might pack that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it the red, we go click clap. Ooh. I run that bitch like a boy with the sell on it. She saw my dick, then I bell on her. Ooh. I got the pack in the.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar MSP'de el şükür yüzümü gösterdim falan diye bir video çektim. Cidden video fikri kalmadığı için arkadaşlar dedim ki bari bir fotoğrafımı paylaşayım da yüzümü gösterdim diye video fikri çıksın dedim. Evet, hemen hesabımıza giriş yapalım arkadaşlar. Yani her şeyi bir yana bırakıp ve MSP'de de paylaştım. Instagram'ınız yoksa vesaire diye MSP'ye attım arkadaşlar. Eğer MSP'de şuraya gelirse fotoğraf bir tane daha atarım arkadaşlar. Yani eğer fotoğrafı tabi hesaba arkadaşlar Allah'ın izniyle gireceğiz. Bismillah, bak bir dua okuyacağım girecek. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebarek ismike teala cettik ve la ilahe gayruk amin. Allah'ım lütfen hesabıma gir amin. Allah'ım lütfen hesabımı aç amin. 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 Neyse arkadaşlar bir bokluk var. Evet arkadaşlar duamızı okuduk, hesap açıldı gördüğünüz gibi. Buraya da hemen zaten fotoğrafım onaylanmış. Arkadaşlar bakın fotoğrafımı ben burada görmek istiyorum, tamam mı arkadaşlar? En çok satan diye bir yer varmış. Bak ben niye burada değilim ama ben daha dün attım. Dün gecenin köründe attım arkadaşlar. Videolarda çok neşeli oluyor. Foto ciddiyeti. Bu sen misin maşallah. Bize eski fotolarını gösteriyordu. Oha ne kadar büyümüş. Arkadaşlar bir zahmet 17 yaşındayım, büyüyeyim. İyi ki <laughs> seni sevmiyorum. Mor Prenses. <laughs> Mor Prenses tamam abla. Özür dilerim beni sevmediğin için. Sıkıldım AQ. Arkadaşlar ne kadar toksik bir msp kullanıcısı. Arkadaşlar MSP'deki erkeğin değerini anlıyorum şu an demiş. Abi çok iyisin. Arkadaşlar ciddiyim. Bakın şu gözlükler var ya. Siz tabi fotoğrafı sansürlü görüyorsunuzdur ama arkadaşlar yani meşhur Mert mi bu? Aa nasıl bir yorum bu, meşhur Mert mi bu? Abi gözlüklüce çok zeki görünüyorum. Tabi arkadaşlar biz zeki adamız yani videolarda görmüyorsunuz mu arkadaşlar? Videolarda görmüyor musunuz arkadaşlar benim profesyonel biri olduğumu ya? Arkadaşlar zeki biri olduğumu görmüyor musunuz arkadaşlar? Ama bak benim fotom oraya girmedi ya, ben üzüldüm. Evet arkadaşlar MSP'nin batıp batmadığını bir kontrol edelim arkadaşlar, iyi izleyin. Ya ama arkadaşlar niye kim... Aa!
Oha lan arkadaşlar, domuz sesi çıkardım az önce, duydunuz mu? Oha. Az önce bir domuz olup geldim arkadaşlar. Onu duyanlar bir yoruma abi ben de duydum desin lütfen. Neyse. Sohbet diyelim arkadaşlar. Mağaza diyelim. Mağazada arkadaşlar bakalım insancıklar ne yapıyor? Mağazada insan var mı? Onun oranı arkadaşlar. Midilli yavrusu Hüseyin Bolt. Midilli yavrusu Hüseyin Bolt. Cesur Raptor. ENFX. Arkadaşlar şimdi takipçimiz falandır, bir şey demeyelim. Ama arkadaşlar şu kuyruğu çıkar kardeşim, bak çok güzel kombin de. Kuyruk ne orada ya? At mısın sen birader? Arkadaşlar bu çocuk at mı? Aha Rara kızı lan. Tokyo. Ini mini if you wish ini kid naked Tokyo. Arkadaşlar ben bu şarkıların hepsini ezbere biliyorum. Kırbaçla beni. Arkadaşlar görüyor musunuz bu sapıkları? Ben artık dayanamıyorum. Oha 4 tane oda kalmış. Ben artık dayanamıyorum arkadaşlar msp oynamaya. Yeter ya. Yeter ya arkadaşlar ya. Abi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Vampir Osman. Vampir Osman'ın ne işi var burada arkadaşlar? En son taksi durağında oynamıyor muydu bu çocuk? Vampir Osman. Vampir Osman senin ne işin var burada? Kayıp oğlum vampir. Yavrum baban nereli? Arkadaşlar Vampir Osman buralarda yakalandı. Aa! Kara Necmi arkadaşlar. Kara Necmiye de burada. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike tebarek esmeke. Amin. Arkadaşlar bir daha okuduk, kaçabiliriz buradan. Arkadaşlar bu ne, çok korkunç o da. Şu an tek düzgün normal bir insana benzeyen. Ben bile normal bir insana benzemiyorum lan. Neyse arkadaşlar çaktırmayın, biz zaten ya bizi bilen bilir, anlatabildim mi arkadaşlar? Bizim tipimiz değil, içimizdeki önemli. Bak içimde ayı var benim, anladın? Biz ayı değiliz ama ayılarla takılırız. Güzel söz arkadaşlar, bunu yazın bir kenara. Yaz arkadaşlar lan bir yere. VIP kulüp. Bir tane bile VIP kalmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam diyecektim. Bir tane oda dolu, o da 10 kişi yani. 11 tane VIP var. Bugün doğum günümü hediye verir misin? Sen benim doğum günümde bana vermedin. Bana vermedin. Ben de sana vermem. Zıbap. <laughs> Evet arkadaşlar ben de sana vermem dedik. <laughs> Zıbap. Dur arkadaşlar şu arkamdaki bebek kim? La oğlum arkamdan çık, nereye gidiyorsun? Aha arkadaşlar millet yanda falan mı takılıyor? Ne yapıyor la bu millet bu yanda? Ulan Mert abi sen misin? Kaç tanıdı kaç. Kaç arkadaşlar peşimizden geliyor lan, kaç. Arkadaşlar en iyisi Paten Parkı oyuna yeni başlamış kardeşlerimizle takılacağız arkadaşlar şu saatten sonra. Şu saatten sonra yeni başlamış kardeşlerimiz var. Oyunun senin ne işin var Jaden Shotgun? Oğlum bu adamın ne işi var burada ya arkadaşlar? Satanistler odaları basmış, lanet olsun arkadaşlar. Aha ikizler.
Arkadaşlar şu an ben onları büyülüyorum, biliyor musunuz? Robot kafası var ya bende. Robot kafasına bakıyorlar, diyorlar ne oluyor falan. Bak Mert abi. Sus. Sus, sesini çıkarma. Sus. Sus. Robot kafasına bakın arkadaşlar. Kendinizi bir maymun olarak düşünün. Robot kafası sizi maymun yapıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben sizi zehirlemeyeyim. Siz benim takipçimsiniz. Yoksa size ben büyü yapacaktım arkadaşlar şimdi de. Büyü yapmayayım arkadaşlar. Yazık günah size ya. Vallahi arkadaşlar. Şimdi bir şey olursa büyü yaptım diye arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size abone olma büyüsü yaptıracağım, tamam mı? Robot kafasına odaklanın. Robot kafası sizin kafanız olarak düşünün. Aslında robot kafası sizin kafanızmış. Ve aslında robot olan sizmişsiniz. Gözlerinizi kapayın. Robot olduğunuzu hayal edin ve kafanızın aynı MSP'deki benim kafamın olduğunu hayal edin. Yani robot kafası.